Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans oynamaya devam ediyoruz ve belediye binamızı artık yükseltiyoruz. Beşinci seviyede altıncı seviye yapacağım, yapacağıma söz verdim. Ee, bunları da yükselteceğiz. Bunlar dokuzuncu seviye son. Bugün e, birkaç saldırı daha yapacağım arkadaşlar. Ve yedi yüz bin artık şifacıyı da açacağız. Yani hiç şüpheniz olmasın buna. Şifacı da açılacak artık. Söz verdim. Şifacıyı açtıktan sonra ne gibi bakayım. Şifacıyı açtıktan sonra ejderha geliyor. Sonra Pekka. Artık arkadaşlar pek kalan savaş yapabiliriz. Oha. iki bin yirmi sekiz bin iksir. Arkadaşlar bu zormuş bence. Ben şu ortadaki çizgiyi görüyorsunuz. Ay, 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 ya söyleyemedim. Ben ay, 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 ya siz anlıyorsunuz. Geçen videoda e, ay, ayırırsınız. Ay, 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 ya neyse ya. Neyse arkadaşlar, anladınız. Ee, iksir depomuzu yükselttik. Artık gördüğünüz gibi bu bu. Sadece bugün bunu gösterecektim. Bunun devamı gelecek arkadaşlar. Buna on abone bek on like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar e, kapatmadan önce e, bu neden kısa diye sormayın. Neden kısa? Çünkü e, bugün sadece bunu göstermek istiyordum. Yani bugünkü amacım bunu göstermekti. Başka bir şey planlamadım. O yüzden yani kısa yaptım. Bu videoyu izlemeyenler için öbür, e, bu videoyu iz, yani bir tane daha video atacağım. Yani bu videoyu izlemelerini tercih ederim. Çünkü daha önemli. Öbür konudan daha önemli. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz ve hoşça kalın.